Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte annem beni robota dönüştürecek.
Evet arkadaşlar, Doruk'u robota dönüştüreceğim. Çok güzel bir oyun keşfettim. Şimdi hep birlikte oynayalım. Önce ne yapmamız gerekiyor Doruk'cum biliyor musun? Senin böyle minik, birazcık orta büyüklükte küçük oyuncaklarını toplayacağız. Onları sen bana getireceksin. Hadi başlayalım. Getir bakalım anneciğim. Ha, arkadaşlar biz Doruk'un oyuncaklarını toplamıştık. Böyle miniklileri bir sepete koymuştuk. Şimdi bizim için çok kolay oldu. Başka ne olabilir anneciğim?
Bunlar var.
Evet, onları da getir bakalım.
Onlar da çilek kız.
Evet, onun adı Çilek Kız.
Doing.
Bakın bu oyuncakların hepsini size gösterip o şekilde Doruk'u robota çevireceğim. Oy. Bak bakalım anneciğim, o sepetin içinde de var mı bir şeyler?
Peluş mü?
Aa, unicorn.
Aa, bu unicorn.
Başka var mı?
Ördek bak bak.
Ördek mi sence o? Bir, bir bak bakalım neymiş o.
Bunun adı neydi?
Penguen.
Penguen. Kutup ayısı.
Ben burada Legolarını da gördüm. Onları da alabilirsin. Onları da koy. Evet arkadaşlar. Şimdi Doruk küçük oyuncaklarını buraya getirdi. Burada yatacak ve ben de onu bir robota çevireceğim.
Evet.
Hadi o zaman yat bakalım. Evet, harikasın. Ellerini birazcık daha aşağı indir. Evet, tamam, böyle çok iyi. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Merhaba yine arkadaşlar. Benim adım Çilek Kız. Doruk abi beni çok seviyor. <laughs> Doruk Çilek Kız'la başlıyoruz. Sonra penguşu koyalım bu tarafa. Bakın arkadaşlar, bu böyle küçük bir tane kulübe. Köpek kulübesi. İçindeki köpek nerede bilmiyoruz. Sonra böyle küçük bir tane arabamız var. Sonra böyle bir tane minibüs var. Bunu da böyle koyalım. Ve polis arabası. Dorukçum, hiç kıpırdamaman lazım, kuralı biliyorsun değil mi? Ay bakar mısınız ne tatlı bir kamyonet. Tıpkı Doruk gibi. Şöyle Hot Wheels'ları var.
Bla bla bla.
Şurada da bir tane Hot Wheels var. Bu Hot Wheels'ını çok beğeniyorum ya. Çok güzel. Burada da bir Hot Wheels var. Başka Hot Wheels'ın var mıydı anneciğim? Heh, arazi Hot Wheels var. Sonra arkadaşlar, Doruk'un çok sevdiği ve üzerinde tişörtünü giydiği Spider-Man'i var. Bir tane daha Spider-Man var. Doruk süper kahramanların hepsini çok sevdiği için şöyle bir tane Kaptan Amerika'sı var. Bacağı kopmuş bir tane Hulk'u var. Peki devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane küçük traktör. Biraz hızlanalım mı, ne dersiniz? Çok merak ediyoruz çünkü sonuç ne olacak? Arkadaşlar bakar mısınız? Doruk'un şöyle enteresan bir oyuncağı var. Şöyle ışık yanıyor.
Çok güzel. Bunu da böyle koyalım. Wow, bunun rengine bakın ya. Çok güzel. Ve bu bir yarış arabası. Şurada bir tane küp var. Blok oyuncak aslında bunlar. Doruk bunu küp haline çevirmiş ve içine bir tane ördek koymuş. Bakar mısınız?
Bak, bak.
<laughs> Bu bir robot kumandası. Arkadaşlar şu da son oyuncağımız. Ama kalmadı. O zaman Legolara geçiyoruz. Hadi bakalım. Legolarla devam ediyoruz. Ben nasıl bir şey çıkacak? Çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun Doruk? Çok güzel bir robot olacaksın bence. Evet, şimdi dizme işlemi bitti. Bakın şöyle göstereyim size. Doruk da böyle kaldı. Kafa çevresini de Doruk ayağa kalkınca birlikte tamamlarız Legolarla, tamam mı? Hadi şimdi elimi tut bakalım. Bozmadan. Kalk bakalım, kalk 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 kalk. Evet evet evet. Ay birazcık bozuldu. Durun. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok yaratıcı bir robot olmadı mı ya? Doruk'cum hadi kafa kısmını sen de Legolarla tamamla. Şuradaki Legolarla tamamla. Arkadaşlar işte robotumuz şahane oldu. Doruk'cum eğlendin mi? Hem çok eğlendik hem de çıkan sonuca çok sevindik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve bizi izlemeyi unutmayın.